Bitcoin'in ne kadar yükseldiğinden bahsetmiştik. Dolayısıyla bu Trump etkisi nasıl devam edecek? Trump'ın her söyleyeceği artık bundan sonra yapacağı, atacağı her X paylaşımı, Twitter paylaşımı eski adıyla gündemimizde. Bitcoin devam edecek mi diyoruz, işte piyasalar ne olacak diyoruz. Trump'ın hareketleri gündemimizde. Dolayısıyla bir Trump'ı konuşarak başlayalım. Hemen gidiyoruz Washington'a. Washington'da temsilcimiz Hüseyin Günay bizi bekliyor. Hüseyin, bize günaydın, sana iyi geceler. Şimdi Beyaz Saray'a bir davet var. Çok daha önceki dönemde tartışmışlardı. Joe Biden'la Beyaz Saray'da ne görüşecek Trump? Nasıl bir görüşme ve konuşma bekliyorsun?
Günaydın Osman, kolay gelsin. Şimdi Joe Biden seçimi kazandığı için Donald Trump'ı Beyaz Saray'a davet etti. Geleneksel olarak başkanlar bunu yapar. Bunda herhangi bir sorun yok. Türkiye saatiyle bugün on dokuzda ikisi Oval Ofis'te bir araya gelecek. O sarı koltuklara oturacaklar. Joe Biden Donald Trump'a diyecek ki ben görevimi barışçıl bir şekilde sana devredeceğim. Herhangi bir problem yaşamayacaksın. Bir iki nüktedan söz sarf edecek ve sözü Donald Trump'a bırakacak. Donald Trump çok büyük ihtimalle Joe Biden'ın yaşına ilişkin bir şaka yapacak. Herkesin aslında gözü kulağı yaşa ilişkin yapılacak şakada. Çünkü Donald Trump Amerika Birleşik Devletleri'nde göreve gelen en yaşlı başkan olacak. Joe Biden göreve geldiğinde Donald Trump'tan daha gençti. Joe Biden da Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yapıp emekli olan en yaşlı birey olacak. Yaş kesin konuşulacak. Bir de dedikodu Osman, Melania Trump Donald Trump'la birlikte Beyaz Saray'a gelmeyecek. Çünkü Jill Biden'a kızgın. Mar-a-Lago'da e, gizli belgeler skandalında e, F, F B I tarafından araştırılırken Melania Trump'ın özel eşyaları da karıştırılmış. Dolabına bakılmış, çekmecesine bakılmış. Melania Trump da diyor ki Jill Biden'ın bu durumdan haberi vardı, buna izin vermemeliydi. İzin verdi, davet etse de gitmem. Trump tek başına gitsin.
Hüseyin, şunu da soracağım. Şimdi az önce kripto paralardan, işte ekonominin etkilenmesinden bahsettik. Tabii ki burada kabinesindeki isimler ve Türkiye-Amerika ilişkileri son derece önemli. Kabinede kimler var? Bizle ilişkileri nasıl etkiler?
İlk olarak Savunma Bakanı'yla başlayalım. Yaklaşık iki üç saat önce ismini paylaştı. Pete Hegseth aslında bir televizyon sunucusu Osman. Senle ben de belki ileride Savunma Bakanı oluruz. Enteresan bir isim, hiç kimse beklemiyordu. Hem Cumhuriyetçiler şaşkın hem Demokratlar şaşkın. Bir televizyon sunucusunu Savunma Bakanı, Pentagon'un patronu yapacağını hiç kimse beklemiyordu. Irak'ta, Küba'da, Afganistan'da görev yapmış, özel kuvvetlerde, özel operasyonlarda yer almış ama daha önceki savunma bakanlarıyla kıyaslandığında herhangi bir E, komuta kademesi te- tecrübesi bulunmuyor. Yönetim tecrübesi de bulunmuyor. E, o yüzden enteresan bir profil. E, yaşı da genç, bin dokuz yüz seksen doğumlu. Donald Trump gibi üç defa da evlenmiş. Bu bir. İkincisi, Elon Musk artık Donald Trump'ın kabinesine girdi. Başka bir milyarder Vivek ile birlikte Donald Trump'ın yeni kuracağı bir birim, departmanın sorumluluğunu alacaklar. Elon Musk'ın görevi Amerika Birleşik Devletleri kurumlarındaki hantal yapıyı düzeltmek, eğer işe yaramayan kişiler varsa onları işten çıkarmak. Çok büyük bir kıyıma gidecek Elon Musk. Bir röportaj yapmıştı bir Amerikalı gazeteciyle ve demişti ki Amerika Birleşik Devletleri'nin dört yüz otuz civarında kurumu var. Ben bunları doksan dokuza düşürüp verimliliği iki kat arttırabilirim. Keza X platformunda da böyle bir şey yapmıştı. on bin olan çalışan sayısını beş bine düşürmüştü. Türk-Amerikan ilişkilerine ilişkin açıkçası Donald Trump'ın şu ana kadar göreve çağırmış olduğu isimler Türkiye konusunda olumsuz sözler sarf etmişler. Örneğin Ulusal Güvenlik Danışmanı Mike veya Michael Waltz Y P G'yi destekliyor. Türkiye'nin Suriye operasyonlarına karşı Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde yasa tasarıları vermiş. Göreve gelen kişilerin Türkiye'ye ilişkin negatif tavırları göreve başladıktan sonra devam eder mi etmez mi bilinmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donald Trump'la oldukça iyi bir iletişimi var, bunu biliyoruz ama alt bakanlıklardaki bu iyi iletişimin devamlılığı da aslında önemli. Açıkçası bütün dünyayla birlikte Amerikalılar da Donald Trump'ın ne yapacağını merakla bekliyor. Çünkü kabine enteresan bir kabine. Sunucular var, milyarderler var, eski sınır polisleri var. Açıkçası bu kabineyle birlikte Donald Trump nereye kadar gider onu da merak ediyorum. Çünkü Donald Trump kovmayı seven birisi. Daha önceki kabinesinde kendisiyle göreve başlayan hiç kimse ama hiç kimse dört yılı tamamlayamamıştı. Şimdi ne olacak? Takip edip göreceğiz Osman.
Teşekkür ediyoruz. Hüseyin Günay aktardı bilgileri. Tabii ki bu görüşmeler, kabinedeki isimler, e, Türkiye'ye ilişkin açıklamalar, yaptığı her paylaşım, yaptığı her açıklama ekonomiyi ilgilendiriyor. Ekonomiyi ilgilendiren kısımda da Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Çünkü geçtiğimiz başkanlık döneminde attığı bir tweetle dört liradan sekiz liralara çıkmıştı dolar, hatırlatalım.